Şimdi ihtilaf insanın özünde var. İhtilaf ediyor insan. Ayet-i kerimede Allahu Teala levkâne fîhimâ âlihetun illallâhe lefesedetâ buyuruyor. Ya yani Allah'tan başka ilahlar olsaydı fesubhanallah. Bunu Allahu Teala bize sohbet buyurduğu için biz şaşırarak bakıyoruz. Haşa Rabbim, ilahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız tek ilah Allah'tır buyuruyorsun. Şimdi bu ayeti kerimeyi anlayamı? Hayır. İnsanoğlu bilgilendiriliyor. Allahu Teala Celle Celaluhu insanoğlunun aklı selimine sunuşlar yapıyor. Sunuşlar yapıyor. Bu sunuşları insan değerlendirecek. İhtilaf var. İhtilaf ne? İnsanoğlunun doğasında var karşı çıkma. İnsanoğlunun doğasında var akıl yürütme, irade kullanma. Ve buradan dolayı ihtilaf oluyor. Doğruları da kullanıyor haşa İnsanoğlu. Öyle ters adamlar var yani. İhtilaf edeceklerdi diyor Allahu Teala. Halbuki ihtilaf edip duracaklardır. Tek ümmet olsalardı bile. Tek ümmet. Yeryüzündeki insanlar tek dil konuşan, tek din yaşayan olsalardı ihtilaf edeceklerdi. Şimdi burada ayırıyor Rabbim. İlla men rahime rabbuk. Sizin Rabbinizin merhamet ettiklerinin dışında insanlar bunu yapacaklar. İlla men rahime rabbuk. Fesubhanallah. Demek ki Allahu Teala'nın rahmet kılıp kalplerine tecelli kılıp ihtilaf, körü körüne bağlılık ve bir davaya, bir duyguya körü körüne kendini kaptırıp o davanın kör savunucusu olmaktan ancak Allah kurtarıyor. Celle Celaluhu. Ancak Allah kurtarıyor. Dün kız çocuklarını görmüş bir abla sokakta çarşaflı, yasak yasak demiş. Siz gerici misiniz demiş. Çağdaş Türkiye'de sizin İstiklal Caddesi'nde. Sana ne be abla?
İlericilikle saçı açmanın, ilericilikle yırtmacı sırta kadar yapmanın, sırttan bele kadar yırtmaç olmanın ilericilikle ne alakası var? Hayvani tenin, pekala ben merak ediyorum yönetmenim, niçin hep bayanların saçları, sırtları açık? Erkekler niçin sırtı açık gezmiyor? Düşün, bir erkek yırtmaç yapmış. Çünkü şeytan onu kullanamaz. Şeytan kadın etini kullanıyor. Ya kadın etini kullanıyor. İşte körü körüne bağlılık, körü körüne bir davanın, körü körüne bir efendim kalbinde yok. İlla men rahime rabbık. Hala hac meselesini seyahat, gezi gören insanlar var. Namazı spor, orucu perhiz. Ben perhiz yapıyorum zaten diyor. Kurban kesmeyi et dağıtmak olarak gören anlayış var hocam ya. Kurban kesmeyi. Biz zaten <laughs> yiyoruz her zaman. Fakirler kesip yesinler diyor. Allah aklı selim nasip eylesin. Amin. İlla men rahime rabbuk ve li zâlike halakahum. Zaten onları bunun için yarattı. Ve li zâlike halakahum ve temmet kelimetu rabbike le emleenne cehenneme minel cinneti ve nâsi ecmaîn. Bilin ki Rabbiniz andolsun cehennemi tümüyle insanlar ve cinlerle dolduracağım diyor. Cehennemi. İşte bu ihtilaflar, bu yoldan sapmalar, bu hakka göz kapatmalar, doğruyu anlamama sebeplerinden dolayı insan ve cinler cehennemde yanacak. Cehennemi Allahu Teala ihtilaf, karşı duranlar, hakka karşı duranlar, onlara karşı. Aile içerisindeki doğrular, efendim devlet millet içerisindeki birlikle alakalı doğrular. Bu doğruları yaşam içerisinde tecrübe etmiş milletler tecrübe etmiş ve bunların hepsini akıl, ilim hepsini kabul etmiş, birileri kalkıp reddediyor.
Böyle bir şey olur mu hocam? Olur. Onlar da yaparlarsa ila cehenneme zumera olurlar. Öyle buyuruyor Allah-u Teala Celle Celaluhu. Ve temmet kelimetu rabbike, Rabbinin kelimesi tamamlandı. Le emle enne cehenneme minel cinneti ve nasi ecmain. Hepsinin, ecmain hepsi. Ve nas insanlar, minel cinneti cinlerden ve insanlardan, le emle enne cehenneme. Cehennemi dolduracağım buyuruyor Allah-u Teala. İnsanlardan ve cinlerden dolduracağım. Bu sözümü, bu davranışları tamamladı buyuruyor. Bak ben öyle istedim de doldurdular, dolduracağım buyurmuyor. Ben onları yakmak için yarattım buyurmuyor Allah-u Teala. Ben onlara akıl, göz, kulak, beyin, düşünce, görebilecek, işitebilecek, muhakeme edebilecek şeyler vermeme rağmen onlar burunlarının dikine gittiler. Ne diyor? Ben inanmıyorum diyor koronaya diyor. Ben diyor açık alandayım diyor. Burada korona olmaz. Maske taktıramazsınız bana diyor. Allah Allah. Dünyayı kasıp kavuruyor. Teknolojide en ileri seviyede olduğunu hava atarak söyleyen milletler bastı he? Evet. Hala bizim elinde bir araştırma laboratuvarı bile olmayan ileri görüşlü güya çağdaş dekorlu adam, kadın, he? Ya böyle saçmalık olur mu ya? Böyle saçmalık olur mu hocam? Allah muhafaza buyursun. Allah-u Teala bu ayeti kerimede, bir alt ayeti kerimede ve kul lillezine la yu'minune ve kul lillezine la yu'minune amelu ala mekanetikum <laughs> inna amilun. Sadakallahu lazım. O inkar edenlere, iman etmeyenlere ya da hep karşı tezde olanlara söyle. De ki onlara, evet. İ'melu ala mekanetikum. Siz olduğunuz yerde, bulunduğunuz yerde saymaya devam edin. Asıl gerici sizsiniz ya. İlme, fehme, anlayışa, dine, dünyaya kapalısınız ya.
Ya. Hürriyet deyince aklınıza çılgınlık geliyor. Hürriyet deyince aklınıza serbestlik geliyor. Hürriyet deyince aklınıza efendim feşinkler geliyor. Ama hürriyet deyince aklınıza din ve vicdan hürriyeti gelmiyor. Bu nasıl iş? Nasıl olacak? Sen çıplak olurken hakkın ama ben giyinince haksız. Sen başı açık olunca medeni, ben çarşaf giyince gerici. <laughs> Senin böyle anlayış var ya, bu anlayışı Allahu Teala yerinde saymak. Yüzyıllardır aynı kafa, aynı mantık. Ya yüzyıllardır aynı mantık, aynı kafa. Yani Cumhuriyet öncesinden de gelmişler böyle bir takım efendim. Cumhuriyet ve ondan sonrasında da hala var. İslam peygamberi aleyhissalatü vesselam, iki cihan güneşi Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam İslam irşadına, tebliğe başladığında da ya bırak diyor ya, senden önce de peygamberler geldiler gittiler. Allah Allah, insanlar bildiklerini okuyorlar. Bizi şimdi bırak işimizden, gücümüzden, eğlencemizden, zevkimizden alıkoyma. İlahlara tapmaktan bizi vazgeçirmeye çalışma ya Muhammed diyorlar ya, uğraşma bu işlerle ya. Ya aynı mantık. Aynı mantık. Ya Allah muhafaza buyursun.